Hayır beyefendi, ben sizi anladım aslında ama biz bayan eleman arıyoruz. Yani erkeklerle çalışmıyoruz, kusura bakmayın. Şu an gidebilirsiniz.
Ya her yerde bayan eleman aranıyor. Anca ben ameliyat olup geleyim ya. Böyle bir şanssızlık var mı ya?
Gerizekalı.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
İş başvurusu için gelmiştim.
Tabii buyurun. Peki daha önce böyle bir işte çalıştınız mı?
Evet, deneyimim var.
Peki hanımefendi, bizlerle çalışmak için bizden beklentileriniz nelerdir öğrenebilir miyiz acaba?
Öncelik olaraktan ulaşmam için bir araba istiyorum. Artık kiralar yüksek olduğu için firmanızın bir ev tahsis etmesini istiyorum. Maaş olaraktan da 30 bin dolar düşünüyorum.
İstekleriniz bu kadarsa size bir cip verelim. Artı sınırsız yakıt.
Aa, çok güzel.
Sizin sürekli dolar gibi artan kira fiyatlarından kurtaralım. Ha, bir tane de villa benden lan. Daha ne istiyorsun?
Peki maaş ne kadar?
Maaşa gelirsek ise 30 bin dolar demiştiniz. <laughs> Eğer beni sosyal medyadan takip ediyorsanız paranızı 2x diyorum, 60 bin dolar veriyorum. Daha ne istiyorsun?
Aa ne güzel, Süper Mario oyununda gibiyim. Sürekli ödül kazanıyorum. Instagram hesabınız ne?
İbrahim Tunç Official. <laughs>
Şaka mı yapıyorsunuz beyefendi?
İlk siz başladınız hanımefendi. Yani altı üstü ben bir bulaşıkçı arıyorum yani. Bu ne maaşından siz bahsediyorsunuz bana?
Bulaşıkçı mı? Burası AB İş Merkezi değil mi?
Yok, burası AB İş Merkezi. AB İş Merkezi yan tarafta oluyor hanımefendi.
Aa öyle mi? O zaman ben yanlış adrese gelmişim.
Aynen, sorun yok ya. Sıkıntı yok.
Bir ara hakikaten işçinin emeğini veren işveren bulduğumu sandım. Hayaller Paris, gerçekler Mokoko.
Mokoko ortalık diyor. Mokoko, herkes aç.